Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz tavuk but yapacağım. Evet, öncelikle 4 adet tavuk but vardı. Onları bir güzel yıkadım. Üzerine çizikleri attım. Hani içi pişsin diye. 2 tatlı kaşığı dolu tuz serptim. Siz tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 5-6 tane, yani tahmini 7 tane de patatesim vardı. Onu da önceden bir soydum. Onu da üzerine ilave ettim. Siz istediğiniz miktarda patates kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağından az sıvı yağımı da üzerine döktüm. Bir su bardağı, klasik su bardağı süt. Bir su bardağı yani süt. Bir yemek kaşığı karabiber. Hani baharatları da gene damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ama bizim malzemeye göre fazla olmadı. Kullandığım pul biber tatlı pul biberdir. 1,5 yemek kaşığı kullandım. Siz sevmiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. Ve bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Güzelce harmanladıktan sonra, aslında siz bunu böyle güzelce harmanladıktan sonra bir 5 dakika bekletseniz daha da lezzetli olur. Fırın tepsimize sıralıyoruz. Yani çok basit, pratik bir tariftir. Her an her zaman yapabilirsiniz. 5 dakikada yani. Tavuklarımızı dizdikten sonra aralarına patatesleri de ilave ettim. Ben patatesleri doğramadım çünkü butlar böyle büyük olduğu için, bir de biraz daha kalın olduğu için patateslerin eğer doğramış olsaydım çok çabuk ezilip dağılacaktı. Bütün olarak ben koymak istedim. Daha güzel oluyor. Hani eğer ki etimi doğramış olsaydım onu da doğrayacaktım. Doğramadığım için bütün olarak kullandım. Aralarına da bir adet büyükçe domatesimi koydum. Güzelce üzerine biberlerimi de sıralıyorum. Siz istediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Ben kıl biber kullandım. Yani hangi biberi kullanıyorsanız kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Elinizde hangi biber varsa. Yeşil biber, ben kıl biberi kullandım. Evet, 200 derecelik fırınımıza atıyoruz. Önceden ısıttığımız. Fırın dereceleri de değişebiliyor. Evet, yemeğimiz mis gibi oldu. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.